Selam YouTube. İkinci bölümde Wrap Simülatör'de, Wrap yalnız Simülatör'de yine birlikteyiz. Hadi oyunumuza dönelim. En son ikinci gün tamamladık. Şu an üçüncü gündeyiz. Siparişlerimiz geldi. Ve <laughs> Baysa oyun oynamaya devam ediyor.
Açtım.
Buyurun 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 buyurun. Açıldık.
Açıldı.
Biz laik ve muhafazakarız. Karışık.
Ben size infoları vereceğim zaten.
Açıldık. Yine de
Evet.
Kebabın geldi.
şahlanıyor.
Abi
Aman on başını
kebap geldi.
ahtından ne?
Tavuk şiş mi bu?
Evet.
Oğlum senin işte o. Sen kebapsın, ben dönerim.
Hemen
İlk yaptığını atmasaydınız verirdik bak direkt.
ne?
Müşteri geldi Melik.
Neyse yapacak.
Tamam. Domatesi aldım.
Bir tane daha sade kebap geldi.
Domatesi
Evet, Baysa çalışıyor bugün. <laughs>
Bu da ayranlı.
Tamam dur, sadeyi ben yapayım Baysa.
dürümü sardım.
Masa no 8.
8 kolalı.
Şey yapamadım ben.
Tamam.
Bu masa kaçtı?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biliyoruz, iki tane var zaten.
Masa 6.
8 bir dakika dur dur. 8 ayranlı.
8 kola.
Şu. Bak söylemiyorsunuz bana ne yaptığınızı.
Oğlum 8'i yapıyorum dedim. 8 kolalı dedin.
Tamam,
Baysa demedi Baysa.
masa 6'yı
Ama bu 6 numara.
Hadi sıra bekliyor, sıra bekliyor, sıra bekliyor.
yaptım ben. Yaptım, koydum oraya.
Karışık dönerin geldi. Bir döner daha geldi. Bir kebap daha geldi.
Sade var.
Ekranınızda hepsi.
Karışık döneri yapıyorum. Bir numara.
Tamam.
Bir de geldi.
Boş bir tepsiye atabilirsin. Bir numara hazır.
9'u yapıyorum. Marul ketçap.
Tamam. 9 geldi. 9 ayranlı tepsi Hakan.
9D geldi.
Ketçapım nerede benim? Ketçap.
Evet. Baysa şu an yorum.
Bak Deniz çünkü Baysa hiç ne yaptığını söylemiyor şu an. Tepsi hazırlayamıyor.
Şu an o da bilmiyor <laughs> bence.
Abi şu an
<laughs> Bütün kebaplar birikti.
Dur ben şu adama gideyim. Ketçaplı döner
ketçapı nasıl yapabileceğimi düşünüyorum şu an. Ketçap sıkmıyor buna. Dürüme koy diyorum kırmızı.
Sıktın sıktın
sıktın sıktın.
Sıktı şu an sıktı.
sıktın.
Ketçapı koy Berk şuna, ketçap koy.
Sıktın lan sıktın.
O ketçaplı istiyor.
Koymuşum. Tamam dur. Aldım. Tamam.
Bu kaç?
İki döner.
Bu ne?
Şu 3 numara şu.
A ne oğlum?
Koyduğum 3 numara. 3 numara. Koyduğum 3 numara.
İki numara döner ayranlı.
3. Abi 3. Yazamadım.
İki numara.
Yazamadım.
Verdim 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 verdim. Üçünü verdim. Müşteri geldi.
2 de.
<laughs> Baysa.
2 de ayranlı. Koydum.
Bahşiş geliyor, soğuk içecek.
Girdim yeni siparişlere. Info verin.
Allah'ım.
Hangi şeyi yapıyorsanız hemen hazırlayacağım.
Baysa ben de şuraya koydum bir tane sana.
Bakıyorum. 7 numarayı yapıyorum şu an.
Altın tamam, 6'yı yapıyorum ben de.
7 numarayı yapıyorsun. Tamam. 7 numarayı yapıyorsun.
6 numara. Soğan marul.
7 numarayı 7 numara şurada ayranlı tepsiye bırak onu baysa.
6 döner.
6 döner. 6 döner kolalı.
8'i yapıyorum.
6 dönerin hazır Hakan.
8 döner.
8 hazırlıyor. 8 sade götür direkt.
Baysa patlıyor.
<laughs>
Yok yok, patlamadım. Şu 4 numara arkadaşlar.
Aynen kardeşim, patlamadı.
4 numara. 4 numaranın ne olduğunu görmüyorum. Ekranımda yok. Adam gitti galiba.
Evet. 3'ü yapıyorum.
Ketçap
Ne var onun içinde Hakan
Marul domates ketçap.
tamam.
baksana.
Marul domates ketçap.
Diyecektim neyse.
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
Kaçı yapıyorsun Berk?
3 numara.
Masa 1.
3
3 numara. 3 numara.
3'te
Sade 3 numara. Götür direkt.
2'yi yapıyorum.
Alıyorum.
2 yapıyor.
Hepsinden var.
2 numara ayranlı. Ayranlı tepsiye bırakabilirsin.
2'de ben tepsiden önce
Koyacağım şimdi birazdan.
1 numarayı yapıyorum.
Götür onu. Kaçı yapıyorsun Baysa?
2'ye yap.
1.
Tamam. Bir
Çekil.
Baysa yanıyor yanıyor,
sade.
1'i bıraktım.
aldım.
Bir sade götür.
Aldım, yanıyordu, aldım.
Tamam ya.
Oo.
Aldım. Tamam.
E bu bitmiş, bu bitmiş.
Masa 4'ü yapıyorum.
Baysa ben sana şey yapıyorum.
4'ü yapıyor. 4 sade. Direkt götürebilirsin Hakan.
Döner geldi mi? Döner gelmedi. Ben Baysa'ya yardımcı oluyorum.
Döner yok şu an.
Ben pişirmene yardımcı oluyorum Baysa.
Tamam. Masa 4'ü bıraktım.
4 geldi. 4 sade.
Tamam.
Baysa 3 tane şeyin hazır.
Lan 4 kabul etmedi.
Hatta şöyle ben sana
Nasıl ya? Malzeme eksiktir o zaman içindeki.
4'ü bırak.
şişleyeyim.
4'ü bıraktım oraya geri.
Masa 6, masa 6 sade. Masa 6,
Döner geldi mi? Döner hala gelmedi.
Masa altının ayranı koyuyorum.
Of, yanıyor yanıyor. Yanıyor yanıyor. Mis gibi kokuyor.
Tavuk, şiş, soğan, domates, marul. Bunu çöple Hakan, bunu çöple ya.
masa 6, domates, marul, ketçap.
Ben çöpleyeyim.
Geç.
1, 2,
Baysa şöyle yapayım. Seni daha rahatlatayım.
Dönerin geldi.
Şöyle seni rahatlaştırayım. Sen buradan al.
Dönerin geldi.
Döner geldi.
Ayranlı şeye bırakırsın.
Döner kaçmış bu? 4 numara.
Üçü mü çıkardım Baysa?
Masa 3 bıraktım. Masa 3
Tamam geliyor.
4 yazdım, döner yazamadım.
masa 3'ü bıraktım.
Tamam.
Evet, 3 çıktı az.
Lavaş Baysa, dur lavaş getireyim sana.
Siparişte başka bir şey yok. Getiriyorum ben,
Onu açma, onu
1
getiriyorum al.
açma. Onu
geldi.
Bir döneriniz geldi.
açma, açık var.
Kolalı tepsiye bırakabilirsin.
Sade döner. 9D. Kolalı tepsi. Ustam. Oğlum bu zor oldu. <laughs> Ben yine eğlenmiyorum bu oyunda yorgunluktan.
Şu an yok.
<laughs> Ben yoruldum mu kardeşim?
<laughs> Müşteri geldi.
<coughs> Ben alış değilim ya.
Müşteri geldi.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Melik Bey.
Kebap geldi.
Melik Usta. Kebap mı?
Bakıyorum.
Kebap geldi. Ayranlı tepsiye bırakabilirsin.
Kebap full artı full kebap geldi. Full
Aynen kebap çok gelecek.
Ayranlı tepsiye bırak Baysa.
artı full geldi. Tamam. Evet. Bıraktım ayranlı tepsiye.
Dönerin geldi.
Dönere geçtim.
Döneri kolalı tepsiye bırakabilirsin.
Ben
Domates ve şey soğan. Kaç numaraydı lan bu?
masayı
Şu bir. Bir de bir tane de tek soğanlı gelmiş.
Tamam. Tamam, onu da kolalı tepsiye bırak Berk.
Bu da 8. 8D yazdım.
Galiba bir dönerin daha var.
tamam.
Yok, kebapmış.
Aynen kebap. Ben Baysa'nın iki tane kebabı var yedekte.
Tamam, kolasını attım.
Full artı full gelmiş. Kaç masa 9, masa 9 yap.
Hulart. Lan döneri yanlış yere attım. Tamam.
Şuradan şişler fazla. Şiş 2 tane var şurada.
Ablam döner ne istersin? Döner verelim. Dönerimiz çok.
Ben şuradan.
Af, sağ ol ablam.
Döner geldi, ayranlı tepsiye bırak.
Kaç numara lan bu? Masa number 7. Kebap geldi Baysa bir tane.
O 5 geldi. Hazırlıyorum yeşillikle. Yeşillikle hemen.
Kebap sade. <laughs> Direkt tepsiyle.
Sade değil lan marul.
Koydum.
Oh.
5'i koydum, gönderdim, üstüne 5 verdim.
Çok döner kaldı.
Sen çok kestin.
Saat 23. Daha gelen olur mu? Bir tur daha olur.
Neyse biz yeriz artık.
Onu direkt koyabiliyor mu acaba soğuk havada bulsun?
Bunu koyabiliyorum.
Geldi bir kişi.
Melik
Kebap geldi.
neymiş sipariş? Ben hemen hazırlıyorum.
Kolalı tepsiye bırak Baysa.
Lan.
Döner geldi, ayranlı tepsiye bırak.
Tamam.
Döner neyliymiş? Karışık.
Al. Masa altı hangisi?
Önümden çık.
Ayran mıydı?
Kola kola.
Dürüm.
Oğlum kola.
Kolaya dur. Kolaya bırak. Kolaya, tamam.
Tamam 8 döner koydum.
Tamam. Döner geldi.
Masa altıyı gönderdim.
Sade domates.
Tamam.
Şuradan bir lavaş çaldım senden.
Döneri kolalıya bırak.
Domates. Direkt koydum. İsim yazmadım.
Yok. Kebap atayım mı ben ya? Kebap. Şu an daha gelen olmaz herhalde.
Yok yok bu saatten sonra gelmez daha.
Saat 12 oldu. Tamam.
Bu saatten sonra gelmez daha.
Kaldır olsun.
Aynen, daha geleceğini sanmıyorum. Nasıl Burak Hakan?
Çok iyi. Çok keyifli.
No. Lan.
Oh, müziğimiz de var.
Müziği siz mi açıyorsunuz?
Radyo.
Tamam, benim elim alıştı.
Radyo var benim yanımda.
Ha tamam. Dönerler çöplendi.
Kaldıracaklarımızı kaldıralım hemen sağa sola. Şunlar dolaba.
Bugün ne kadar gittiğini gördünüz.
Bence Berk hemen domatesimizi,
Yedeklerle yarın idare eder mi?
Neye?
Anca net idare eder.
domatesleri şunları falan fullleyelim Berk yarın için.
Dolapta yo, sabah yaparız ya müşteriler gelirken.
Fullleyelim, yine full başlayalım ben sabah.
Zaten fazlamız bayağı var. Hadi bakalım.
Aynen açıkta bir şey kalmasın ha.
Aynen aynen, sonra çöp oluyor. Bitiriyorum. Bitirdim. Harcanan 1400.
Total gelir az kazanmışız lan bugün.
Yeni bir şey gelmedi zaten. Bugün de iyi para yapmamız gerekiyor.
Evet evet, yeni bir şey yok.
Yarın yeni şeyler açalım çünkü.
Aynen öyle.
Bunlara gidiyor.
O zaman ben şu dönerimi
Murat.
Tamam o zaman.
aldım.
Dükkanı hemen açmayayım. Bir an bir hazırlığımı yapayım şuradan. Yes. Bizim
Açabilirsiniz dükkanı, ben hazırım.
Tamam, aynı şekilde devam ediyoruz.
Açtım. Siz birbirinize bakmadınız bu arada.
Nasıl biz birbirimize? Gel buraya gel.
Bakacaktınız yani.
Ha dur, onu bugün yaparız.
baktım işte bak.
Yok
Ha geldi, sipariş geldi.
başta pişirirken Berk bir bakacak ona.
Sipariş.
Bir tane dönerin geldi, kolalı tepsi.
Ne geldi? Döner, döner ketçap geldi.
Döner.
Devam.
Direkt verebilirsin. Şuradan lavaş alayım. Şuradan bir lavaş daha alayım.
Kako sana ayran erken bitecek büyük ihtimal, söyleyeceğim. Diğer dolaptan getir diye.
Müşteri geldi.
Kebap geldi, kolalı tepsi.
Ne geldi? Bana geldi. Ketçap, ketçap geldi hemen.
Müşteri geldi.
Masa kaç bu?
Ustam şifa mı yapıyorsun ustam?
Kebap geldi.
Ustam şifa mı yapıyorsun? Hadi yetişmiyor. Sipariş geldi.
Aysa kolalı tepsi diyorum. Duy beni artık ya.
Sipariş geldi. Sipariş ustam.
<laughs>
Duymuyorum, duymuyorum.
Aysa diğer siparişini de kolalı tepsiye bırak.
Herkes bir şeyler konuşuyor.
Baysa ağlıyor. Bak hadi. Ya bak hijyen sıfır ya. Kenara soğan koymuş ya.
Sen ne yapıyorsun? Ben seni gördüm.
Döner geldi.
Ha, bu da tamam.
Senin taraftaki kolalı tepsiye bırak Berk.
Ketçap lazım bana.
Tamam. Lan sana 100 yılın kıyağını yaptım.
7 numarayı kim hazırlıyor?
Döner geldi.
Söylemiyoruz bak şu an hiç info yok.
Döneri yaptım. Benim tarafımdaki kolalı.
Masa 3'ü 3, masa 3 bıraktım. Masa 3 bıraktım. Masa 7 domates ketçap.
Masa 3 kolalı mı?
Domates ketçap.
Ben bıraktım bıraktım. Şu döner
Domates.
Döner bir numara.
masa bir.
Döner bir numara. Burada önümde.
Baysa ile bir şeyler yapıyor.
Kim neyi hazırlıyor şu an hiç bilmiyorum.
7 7'yi bıraktım. 7'yi bıraktım.
7'nin içeceği var mı?
Döner geliyor hemen.
Yok döner yok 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 götür.
Baysa'ya şiş attım.
Döneri ayranlı tepsiye.
Tamam.
Yok.
Baysa 3 tane şiş yaptım sana. Şu 2 numara döner, sade döner, kolalı olan.
Masa 5.
2 de
Tamam dur kolaya koyuyorum. Diğerini de ayranlıya koy.
bu karışık. 2, 3, bir de ketçap. Iy, iğrenç.
Masa 5'i 9 Berkin.
5'e
Şu 4.
Benim bitti burası.
hazırlıyorsun değil mi?
5'in içeceği var mı?
Masa 5.
4 döner.
Masa 5 hazır hazır.
4 döner.
Gönderdim masa 5'i.
4 döner ayran tam götür dönere.
Ketçap ve domates. Fırat arkadan çok eğleniyor.
Ben hiç eğlenmiyorum şu an.
<laughs>
Kan çünkü söylemiyorsunuz neyi hazırladığınızı.
D9.
Boş muhabbet yapıyorsunuz ya.
Döner 9. Döner 9.
Alışın lan.
Kolalı. Döner 9. Şuradan lavaş alayım biraz.
Olayı karıştıran ne biliyor musun? Yok kolalı maşaya bırak diyorsun, o zaman karışıyor olay.
Oğlum
Ya bırak.
Masa 8'i gönderdim.
sen kaçı hazırladığını söylesen ben tepsiye bırakacağım zaten.
Masa 8'e yapıyorum.
Söylemiyorum bak abi o bir şeyler hazırlıyor ne yaptığını bilmiyor.
Tamam işte ben hazırlıyorum. Söylüyorum. Siz duymuyorsunuz beni.
Arkadaşlar 9 hala gitmedi. 6'yı yapıyorum. Döner. Döner 6.
6 sade Hakan.
Masa 8'i gönderdim. Masa 1.
D6.
Yeşilliksiz.
Döner 6 geldi.
8 ayranlı. 8 nerede? Nerede 8?
Oy. Ayran.
Lan.
8 ayran. 8 ayran.
Bu kaç? 6 sadeydi galiba.
6 sade.
Neyse bunu daha pişirmeyeyim.
Masa 1'i bıraktım.
Bayağı var.
Masa 1'i bıraktım. Masa 1'i.
Oh.
Masa 3 yeşil soğan. Yeşil soğan.
Bir tane döner gelmiş. Karışık. Karışık değil.
Kim neyi hazırlıyor?
Soğan ve ketçap. Masa 3.
Masa 3'ü hazırlıyorum. Masa 3.
Masa 3'ü sen yapamazsın. Ben yapıyorum.
Allah için.
Masa 3 Berkin'miş pardon.
Abi.
Masa 2 yeşil domates ekliyorum.
Masa 3 geldi.
D3 ayran götür.
Masa 2. Masa 2 Melik bıraktım. Masa 2.
Bırakırken söylüyor ya.
Masa 5.
Aynen.
Ne olur.
Masa 5 yapıyorum var.
Bu 2 değil ki bunun üstünde 3 yazıyor.
Bu ne? İkinin içeceğini koy.
Ya tamam 3 yazmış işte, boş ver, 2'dir o.
Aynı.
Heh. Baysa bizi batırdı ya.
Siz benim sesimi geç alıyorsunuz. Ondan büyük ihtimal şu an sıkıntı yaşıyor.
Oğlum biz geç alıyorsak yanlış mı alacağız?
Dar geç olamaz oğlum.
Ayran ver 5'e götüreyim.
Baysa şu dürümlere bak, lavaş alıp gelemiyorum, lavaş kalmamış.
Aldım ayran. Ananı yanlış masaya koydum.
5. 5'in neyi var? Ayranı var.
Lavaş söylüyorum.
Al.
Evet.
Bak çaça ulan.
5 kalktı.
Çabuk söyle.
Lavaş.
At çöpe gitsin. İçeceği getir ama.
Baysa al şunu.
Lavaş kalmamış arkadaşlar.
Al al, ben hallediyorum.
Arkadaşlar 7, 8, 4 ve 1.
Hakan bir dahaki gün biz geçelim mi şuraya?
Arkadaşlar lavaşımız bittiği için şu an siparişleri açıyorum.
Agacım bende hiçbir problem yok. Al şu dönerin. Kaç numara? 1 numara. 1 de geldi. Direkt boş götür. Marul domates. Marul domates. Masa 4 geldi. Kolalı.
Kolalıya koy.
D4 geldi. Kolalıya koydum.
Baysa neyi hazırlıyorsun?
O da bilmiyor ki.
Baysal'ın bir müşterisi kaçtı.
Lan culluklar gidiyor oğlum.
Ama 5'i hazırlarken bir sürü bir şey yazdım üstüne.
Şiş.
<laughs> Masa.
Ayran.
Ya hayır. O değil.
5'i bir tane
Kafayı yiyeceğim.
Baysa'nın şeylerini de ben hazırlıyorum.
gönderiyorum.
Kebaplarını da ben <laughs>
Masa 8. Masa 8.
8'de ne var?
Harbi Berk'e
Masa 2 var bir
Kola var.
çift maaş verin bu arada.
tane bekleyen.
Berk'e daha çok maaş lazım.
Bu arada benim daha çok gerçekten maaş almam lazım. Bu kaçmış lan? 2D kolalı.
Ayranlı kebabım var Baysal.
Oyunda böyle
Ayranlı tepsiye koy.
7.
oyunla oynarken böyle chat tuşuna basarsın yanlışlıkla hep WAD WAD yazar ya.
<laughs> Aynı aynı.
Başta dönerlerinde ondan yazıyor.
Sürekli.
Yeşil domates.
Baysa kebapçılık zor muymuş?
Adama kebap koymadık adama.
Ya senin var bir sürü, var bir sürü.
<laughs>
Ya adam bak seni bekliyor, kebap yapmıyorsun bak şunu. Oğlum şurada var rulo, bak bunu alacaksın.
Ekmek arası salata.
Oğlum gidecek müşteri. Bir kebap daha geldi hadi.
Baysacığım aynısını al al al, lanet olsun.
Abi
Baysacığım yemin ediyorum.
bak şu an müdahale ettiğin için BerkBen harbiden de şu an yapamadım. Şu an yapamadım yani. Hiçbir şey yapamadım
Ya
Ver ver yazma ver.
yani.
Ver yazma ver.
ağlayan kebap ustası mı olur be?
Abi 7.
<laughs>
Baysa ayranlı tepsiye koy. Çık lan alamıyorum.
Ağlayan kebap ustası mı olur hakikaten ya?
Bir şey daha geldi.
Fırat.
Baksana. Ağustos böceği gibi Berk takılıyor orada.
Ha, oğlum nasıl takılıyor lan, ben burada.
Ako ayran getirsene. Kolalı tepsiye koy Baysa.
Ben buradayım.
Kaç numara bu göremiyorum.
Hiç hijyenik çalışmıyorsunuz.
Müşteri geldi.
Hiç. Baba çöktük.
Kebap geldi. Ayranlı.
Oğlum kebap pişirsene.
Bir tane atsan yeterli, bir tane atsan yeterli.
İki... Ya gelecek de. Ha gelmeyecekmiş, tamam.
Gelmeyecek gelmeyecek. Bir tane daha geldi. Ayranlı.
Ha bak geldi. Ben biliyorum abi, ben bu oyunu biliyorum.
Gelmiş.
Kaçı yapıyorum Baysa?
Baysa kaç varsa?
<laughs> Söylemiyor ki amına koyayım.
5'i yapıyorum. 5'i
Tamam.
Al bu da 4.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Senden sonra başladım sana.
Ya.
Olsun olsun, güzel.
Önümde iki tane tepsi var. Biri dolu, biri boş. Boşa alıyorum.
Oğlum ya. İyi eğlendim. Al lan, al ısır.
Güzel güzel.
Al ısır ısır. Al. Al dönerden ısır bir tane. Bir kıt ısır. Gel dönerimi ye, dönerimi. Tamam.
Şu anki düzen çok iyi bu arada.
<laughs> Bence de. Lavaşları dolaba koymanıza gerek yok bu arada.
Sadece üst üste koyup.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bu bölümde de dördüncü günün sonuna geldik. Bu bölümde biraz daha heyecanlıydık. Baysan'ın mükemmel aşçılık yetenekleri ve ustalık yetenekleriyle beraber çok mutluyuz. Bir de Deniz üstünü köpürtüyor. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Hoşça kalın.